Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle neden? Şimdi çok güzel bir oyun oynuyoruz. Kendimize üst yapıyoruz. Arkadaşlar şu üstlerden almayacağım bu sefer. Buna bakayım. Tatlı yürümek ama arkadaşlar alacağım. Alayım tatlı yürümeyi. Alıyorum anne. Arkadaşlar durun. Nasıl alacağım? Robux'larla. Robux'um yok. Robux'lu. Ben şunu nasıl kaldıracağım? Heh. Arkadaşlar şimdi Robux doymuş. Robux'umu şimdi bitiremem. Bakalım. Arkadaşlar şunu alacağım. Bakayım. Alabiliyor muyum? Bakayım. Arkadaşlar oyunu hiç denemedim. Şuradan anne şuradan onu almayacağım. Robux'tu bence her şey. Bak şunu denesem. Bakın evet hepsi Robux'tu. Alabilir miyim ben?
Onu alabilirsin.
5.
Robux'un var.
Alayım.
Harcayacağım mı?
Harcayayım. Robux'um biter mi?
5 Robux'un gider, 25 Robux'un kalır.
Yok almayayım. Ben şuradan tatlı kızlardan almak zorundayım. Arkadaşlar yalan söylemedim, özür dilerim.
E harfine bas.
Diyorum ben. Arkadaşlar yalan söylemek istemedim ama oyunu bilmiyordum. Bakalım şurada tatlı erkek. Şu kız. Önüme ne çıkacak? Önüme ne çıkacak dedim anne. Çok güzel bir şey olmuş. Arkadaşlar. İlk önce şu kafa şeklini alın. İlk önce şunu al dedi. Unuttum. Aa oldu. De beden ol diyor. Bakalım arkadaşlar şimdi oldum. Oh, çok boyum uzun bir çocuk olmuşum arkadaşlar. Birisi öldü. Başka bir gelecek. Önüme ne gelecek çok merak ediyorum. Peki önüme ne geliyor? Önüme ne geliyor? Önüme ne geliyor? Önüme ne geliyor? Anne gelecek ya. Arkadaşlar yanımda annem de var.
Merhaba.
Of Robux'lu. Buraya girmek için.
Ha, hangi kanal mı? Hepsi bu çocuğa mı? Üf. Gıcık oyun, gıcık oyun. Bekliyoruz gıcık oyun. Annem gitti arkadaşlar. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Arkadaşlar bu kısmını açarsın. Ha. Arkadaşlar ben bu kız olacağım. Bu kız olacağım. Evet arkadaşlar oluyorum. Hazır mısınız? Bir den. Arkadaşlar oldu. Çok merak ediyorum nasıl oldum arkadaşlar. Bence mi? Ay. Açtım. Ay arkadaşlar okey diye bir şey. Okey değil ben. Of çok güzel olmuş o. Ay. Arkadaşlar annem yine geldi. Hangisi lazım anne? Bunu alayım bari.
Hı hı.
Biraz anne ben de öyle olmuyor bak. Bakalım arkadaşlar geldi bize. Oo çok güzel olmuşuz. Tek ayaklıyız ama. Üf. Çık böyle. Şu çilek kız olabilir miyim? Evet diyelim. Of. Beden anne biliyorum ya. Beden. Bakayım nasıl olur. Of. Arkadaşlar ben böyle durmak istiyorum. Araba kızı harcamak istiyorum. Evet. Çok tatlı saçlar var. Arkadaşlar oyundan çıkmak istiyorum. Aa. Şu kıza bak ya, ben bir kıza. Ha, sen olsan şu kızı sever miydin?
Severdim.
Hı? Şuradaki şişko.
Evet.
Hı?
Olsun.
Arkadaşlar annem şişkoyu seviyormuş. Aha değişti annem. Bakalım. Dıt dıt dıt. Çok güzel olmuş. Ha, ben bu karakterimi değiştirmem sen.
Ben de.
Arkadaşlar oyun da böyle kaldı. Bu ne? Denemek istiyorum. Bakayım mı? Robux'um yetiyor mu? Arkadaşlar başka bir oyuna ışınladı. Teşekkürler. Anam. Anam. Anam zor bir oyunmuş. Anam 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 anam. Barbie olacağım ben. Bu ne? Rockstar. Anam Robadas. Öyle iki tane çekmiş şuradan.
Güzel üst, güzel üst. Rockstar, hadi Rockstar. Şunu, şunu, şunu. Kim buna? Bu ne? Dem. Dem. Bakayım arkadaşlar. Bakayım güzel mi oldu? Tamam. Suratım kalacak. Ay. Ben gözlük seçeyim mi? Neyse. <gasps> Şurada da güzel bir üst varmış. Şunu alacağım. Dem. Dem. Ben bu güzel vallahi. Ben bunu çıkarmam. Bunu yaşıyoruz, yaşıyoruz. Zayıflatma şeyi nerede? Zayıflatma, zayıflatma. Yok mu zayıflatma? Arkadaşlar bunu takacağım. Burada bir şeyler var.
Dövme galiba bunlar.
Yok dövme değil bakayım.
Değilmiş.
Ve kanat falan bir şeyler. Dövme değil abi. Ben şunu taksam güzel olur. Bakayım. Güzel oluyor mu ya? Bence güzel. Seçecek. Şuradan bir taç alayım.
Yemek yaptım.
Çok tatlı olmadı mı? Etek alayım mı anne?
Ne?
Etek alayım mı?
Al.
Bu mu bu mu? Yoksa şu mu?
Fark etmez.
O, P, T, P, T, K, R, M, Y, S, E, P, T, terazi, lastik, jimnastik, bir size gel. Ya şunu alayım ya direkt. Çıkarma var neyse ki bu oyunda bakayım. Güzel durdu mu? Ben çok güzel durdum. Ben de prensesler odasına gitmem gerekiyor ama neyse. Bir zayıflatma yok mu anne? Küçük oldum. Surat var ama takmıyorum. Benim suratım da güzel. Başka Da şuradan koş koş koş. Ben buna da alıştım ha. Ben buna da alıştım.
Hı.
Veremiyorum. Anam saç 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 ilk defa buldum. Şu güzel olur mu bana ya? Şu saç bakayım. Ay kendi saçımı çarptı. Ay çıkartamıyorum da şeyde. Ve bir de alacağım. Bunu çıkartma yok ya. Ben şuradan şunu çıkaracağım. Heh. Sonunda ben böyle daha güzel oldum. Ay almam ben bunu kesinlikle. Çok kötü gözüküyor. Git. Git. Arkadaşlar. Şimdi şu hayalet kızı takacağım şuraya arkadaşlar. Çok tatlı bir hayalet kız. Bakalım. Geri nereye çıktı? Arkadaşlar nerede göremiyoruz? Görebiliyor musunuz? Arkadaşlar soğuk çıkmış. Evet arkadaşlar. Geliyor. Çok tatlı olduk. Biz gideceğimiz yere gidelim. Korkunç diyara. Tamam arkadaşlar tatlı kız olduk. Tatlı. <gasps> Sen öyle misin? Anne bir tane kız başka bir ülkede. Bak ben şimdi Türkiye bayrağını alayım da gör. Ay sen unutmadın ya. Bak o kız neyle söyleyeyim mi? Bir kız şun.
Dur yemeğe bakacağım.
Arkadaşlar bir kız başka bir yerli. Ama biz Türkiye bayrağını alalım. Türkiye'nin Cumhuriyeti. Evet, onsuz yaşayamayız. Tabii ki yaşıyoruz arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Bu nereye gidiyor? Ben bu odayı seçtim. Burası benim odam. Kızım. Burayı mı seçtim? Hı.
Koç mu değil? Ha ha. Şimdi ben kaptım kızım. Kendimize bir oda seçtim. Kendime bir oda seçtim. Arkadaşlar çok komik değil mi ya? Bir tane odaya girebiliyorsun. Diğer odaya girebiliyorsun. Bakayım. Girebiliyor muyum? Arkadaşlar bir tane odaya girebiliyor musun? Da ben. Arkadaşlar bakayım yeşile girebiliyor muyum? Ha. Hayır yeşile giriyorsun ama hayır hayır bir yeşil ya. Böyle yaz olsa arkadaşlar. Kim yaz olmasını istiyor? Bana ben çok yaz olmasını istiyorum. Bir tatilim değil. Çok seviyorum. Ay hayır özür dilerim ama şunu çıkarmam gerek. Ben bunu çok tatlı. Arkadaşlar bir de şu saçımı çıkaracağım. Bakalım nasıl gözükeceğim. Jingle man, jingle bell. Jingle man, bell, bell, bell. Bakalım çok güzel mi olacağım, çok kötü mü olacağım, yoksa çıkartacağım. Dem. Bakayım arkadaşlar, bakayım. Hazır mısınız? Rainbow ben çok güzel oldum. Rainbow ben, Rainbow ben, Rainbow, Rainbow. Arkadaşlar ben böyle bir kısım. Keşke oturabilirim ama o kadar güzel bir kısım. Sancı bu. Tamam gitmek gerekiyor. Bu. Oh. Red Roblox. Arkadaşlar çok pahalı. Ulan arkadaşlar. Son bir tur daha oynayalım. Arkadaşlar ben burada pembe yaptım karakterimi. Çok seviyorum. Arkadaşlar çıkartıyorum şimdi. Arkadaşlar Türk bayrağımızı çıkartmayan o bizim niyetimizdir ancak çatma kurban demeyin adlı hilal de var. Ama çıkartmayacağız arkadaşlar değil mi? Bu sefer bayrağımızı seviyoruz dedik ya. O zaman ne yapacağız biliyorsunuz kızlar. Anladık.
Kırmızı. Kırmızı bir şeyler var. Vardır inşallah. İnşallah. Ama bak. Şurada bir çatısı var. O da yaşasın. Şaka yaptım arkadaşlar. Yeşil. Anam bak şurada çok garip bir şey var. Ben işte. Merhaba Kübra Nisa. Umu takacağım. Nasıldı? Benim minnetimdir anca. Çatma kurban olayım. İnnatihilay çattığının aygın biliyor. Sana şiddet buceler. Çatma kurban olayım. İnnallah hilal. Kahraman algın bilgü ne şiddet hüceler. Arkadaşlar. Ben bunu çok ezberledim ya. Çatma kurban olayım. Arkadaşlar bir şey diyeyim. İki saat oldu getirdim. Çatma kurban olayım ya. Vay. Arkadaşlar en sevdiğim surat. Ama nerede? Arkadaşlar surat olsam güzel durur mu ya? Her çıkartma yerinden çıkartabiliyor zaten. Evet, ben şunu alayım. Deniyorum. Denedim. Bakın bu. Sana komik olmayayım. Aa, çok tatlı. Şimdi arkadaşlar çok tatlı oldu. Kübra. Efendim çok tatlı olmuş. Nereden görüyorsun? Penguin'dan. Kapat penguin'i. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı. Bunu alayım mı? Bakalım. Bak. Yeşil yazıyordu. Bakıyoruz. Anam çok tatlı oldu. Ortada buluşuyoruz. Ortada buluşuyoruz. Ay şurada yeşil şey. Yeşille gidelim hep yeşille. Yeşile gidelim. Hep yeşille gidelim. Yeşille de nereden çıkar yeşildir. Arkadaşlar nereden çıkar yeşildir dedim. Buradan çıkıyormuş. Vallahi doğru bilmişim. Arkadaşlar bunu seçersem şu şeyle çok kötü çok kötü olur da çıkartıyorum. Hazır mısınız? Neye çıkartıyorum? Babarap. Bunu çıkar. Evet. Merhaba arkadaşlar, ve sizlerle. Arkadaşlar şaka yapıyor. Bir dakika ya. Şaka arkadaşlar, şaka yapıyorum. Şaka şaka. Arkadaşlar And
Bitirmedim mi oyunu hala?
no anne, no anne. Son bir kez daha oynayalım. Sonra arkadaşlarımıza veda edeceğim.
Evet. Çünkü yüklememiz lazım.
Evet arkadaşlar. Hı, bunu den yapasın. Çok tatlı olacağım bence. Bakayım. Yok, hiç tatlı olmadım. Anne çok tatlı olacağım dedim. Hiç tatlı olmadım. Çok beğendim. Arkadaşlar şunu çıkartayım. Hey sen abone olmayı unutma. Tetekata. O acayip güzel bir şey buldum. Söyleyeyim mi? Bak bakma bir. Bakma. Arkadaşlar siz de gözünüzü kapatın. Şuradan bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Of, çok kötü oldum. Markalar. Arkadaşlar bu tur da bitmiştir. Bye bye. Size like atmayı unutmayın. Like like like. Ve arkadaşlar. Hey sen abone olmayı unutma. Görüşürüz. No. Görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bir daha söyleyeyim. Like like like.